Kulağın havaya uçuyor böyle değil mi?
Siparişinizi alabilir miyim? 1,5 lira farkla menüyü büyütmek ister misiniz?
Bir de Terminator ezgileri var ya. Bu nasıl satranç amına koyayım? Satranç 2 bu mu acaba? Kare küp. Yeşil küp, kırmızı küp. The Game. Rainbow Six'teki Pulse'a benziyor gerçekten, evet. Ne yapacak acaba?
Sıra sende.
Üşüdü mü?
İçerisi biraz soğuk. Nasıl yakaladım ama?
Bu ne, bu da şey mi? K-popçu saçım yapmışlar. Burada. Sonra demişler çıkar şunu Allah aşkına. Gitmez bu, yürümez böyle. Biraz da Türk ezgileri ekleyelim. Min Yango. Min Yang diye biri var mı gerçekten? Burada da prototip versiyonu. Iron Man'in hani Mark 2 kostümü vardı ya böyle krom. Oradan esinlenilmiş bak bu da. Dört ayaklı robot. Ya ben böyle şeyleri hani gülmeyi sevmiyorum bunları. Sonra vatan haini ilan edeceğim diye çok korkuyorum bu arada.
Ya ama komik yani, müzik falan da komik. Hani video bari biraz şov olsaymış. Boston Dynamics'e de gülelim. Eşitlensin, olur mu? Boston Dynamics'i de açayım güleyim, o zaman olur. This motherfucking şarkı gerçekten ama ya. Wow. 25 kuruşluk kahve bardağını alıp atabiliyor. This motherfucker. Enes Batur.
Selam arkadaşlar. Bugün Türk milli gururumuz olan Akınsoft'un Akın Robotics fabrikasına geldik. Bir robot fabrikasına geldik. İlk defa hayatımda böyle bir yere geliyorum. Bilmiyorum neler göreceğiz.
Wow. Robotları Enes Batur fan girl olarak mı kodlamışlar? Hani böyle mi geliyor? Enes abi bütün kliplerini izledim. Biliyorum.
Nasılsın Ada?
Biliyorum.
Bomba gibiyim kanka.
Kanka diyor bana. Merhaba, nasıl gidiyor? Benim şarkıyı açmış, bir de şarkıyı dinliyor bak burada.
Süper gidiyor. Çok yoğun çalışıyorum. Kanka şimdi dans zamanı.
<laughs> Gülme lame.
Hazır mısın?
Lamest shit ever yani.
Hazırım.
Kaka bomba.
Hadi.
Bu Enes Batur'un videosundan alıp kesmişler galiba bunu.
Kanka dansımı beğendin mi?
Sen var ya muhteşem bir detaysın.
Rica ederim.
Ada, biz şimdi burada farklı robotlar göreceğiz. Seni öpüyorum anında.
Kulağım sizde.
Burada prototip robotlar var eskilerden. Baksana, hayatımda ilk defa bir robot fabrikasına geldim. Bazı robotlar çok ilginç. Ajan robot, kılık değiştirici.
Yani robot yapmak kolay bir şey değil. Hani hiç robot yapılmamasından ülkede robot yapılması her türlü plus yani sonuçta.
Yani Türkiye'de böyle bir yer olması çok güzel. Çok güzel yani. Güzel olan şey ilk öncelikle Türkiye'de de böyle şeylerin yapılıyor olması.
Ben niye açıklama yapıyorum ki? Cringe thumbs up.
O yüzden videoya like atın.
Evet, cringe thumbs up gerçekten.
Ada, sana görüşürüz. Kendine iyi bak. Geri geri gidiyor.
Bu tatlıymış.
İşte gidiyor. Özel harekat.
Bu videoyu izleyemeyeceğim chat. Bunların hepsini izlemiş zaten. Evet ama üzülüyor insan bu kadar ilkel gidince. Plus plus da bunca yatırım buna mı gidiyor demek istiyor insan. Yani ama hani hiçbirimiz bu işin içinde değiliz. Chat, var mı aranızda robot köpek yapan? Ya da böyle bir mekatronik mühendisliği falan okuyan hani bakıp söylemek kolay. Boston Dynamics'in yaptığı şey çok kaliteli yani. O adamlar bokunu çıkartmış olabilir yani.
Okey, dördüncü olacak robot yapsınlar. Onu yapmışlar zaten. O var. Yani. Tekmeleme testi yapmamışlar. Çünkü bunu tekmelesen kalkamaz büyük ihtimalle. Ice Bucket Challenge yapmış ama.
Herkese merhaba. Ben Akıncı 2. ALS hastalığının farkındalığını artırmak için
Niye ağız böyle bir şiveli konuşuyor bu? Herkese merhaba. İstanbul'daki rastgele karşılaşacağım bir taksici ağzıyla konuşuyor.
şu anda karşınızdayım.
Sen kaç vereceksin bana sen kardeşim?
İddiaya göre kafamdan aşağı bir kova buzlu su dökeceğim ya da
Nereye gidiyorsun? Beşiktaş ben oğlum, Beşiktaş'tan gelir.
100 dolar bağışta bulunacağım. Ben her ikisini de yapmaya karar verdim. Bu farkındalığı artırmak için 3 kişiyi daha düelloya davet etmem gerekiyor. Asimo, HRP ve Petmen'e meydan
Petman kim amına koyayım? Petman yabancı bir robot mu? Petman. Petman kim acaba? Petman. Petman test cake kamu. Ananı sikeyim. Petman'i davet etmiş. Petman buzdolabından buzları çıkartır. Kuyudan su çeker. Kovaya koyar. İki tane de Türk insan getirir. Hep beraber yaptırır yani <laughs> Petman. Petman'de öyle bir fonksiyon enerjisi var yani. Petman fenaymış yalnız. Bence problem ne biliyor musunuz? Bu adamlar bak hep saklıyor onun şovu yani. Hani buna da bence kostüm, kıyafet, kamuflaj böyle giydirsen bu da o kadar sırıtmaz yani.
okuyorum. Su da çok soğukmuş.
Geçirmiyor bak. Reddit devam edebilir miyiz ya?